İbrahim Sayıl. <laughs> Tamam, iki ekmek mi? Tamam, gönderiyorum. Uzun bir zamandır benden istenen bir antrenman videosunu çekeceğiz bugün. Lastikle antrenman videosu. Kaan kardeşimiz, sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi.
Olduğunuz noktadan sizi iyi bir noktaya getirebilir ki Ömer Usta Ömer'in bir anlatımında da vardı. Sadece lastikle hazırlanıp şampiyon olduğu seneler olmuş.
O yüzden lastikle olmaz diyenlere ben hiçbir şekilde katılmıyorum. Ben lastikle anlamadan Türkiye şampiyon olmuş birisiyim.
Abone olmayı, video sakın <laughs> beğenmeyin. Şu, çok resmen çok.
Çok Esma çok.
Dirseğim sabit arkadaşlar. Bu değil. Bu yok.
Açıyorsun. Böyle yok.
Az önce yeni kaldırdı da o yüzden.
Çantanın içinde ne var? Bir bakalım. Göstereyim şöyle. <laughs> Başlattın mı?
Evet. Tamam. Abi dur.
Ne oldu?
Çok biraz biraz sağa gelebilirsin abi. Hayır benim benim, ben bir, bir, biraz daha. Heh, tamam.
Şu an tam ortasına mı ayarladın?
Evet.
İbrahim Sayıl. <laughs> Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun bir zamandır benden istenen bir antrenman videosunu çekeceğiz bugün. Lastikle antrenman videosu. Uzun zamandır çekmemi istediğiniz, hatta geçenlerde Instagram'dan yapmış olduğum soru cevap videosunda da direnç lastiğiyle antrenman videosu istendi. O yüzden bugün direnç lastiğiyle antrenman videosu çekeceğiz. Gönder.
Tut.
<laughs> Evet, direnç lastiğiyle antrenman videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi birçok bahane olabiliyor. Salona gidemiyorum, ekipman tutamam vesaire yok ama nasıl hazırlanacağım diye sürekli zaten bizim toplumumuzda bahane üretmek maşallah çok fazla. O yüzden biz bahanelere karşı gelmek adına her türde eldeki imkanları kullanıp antrenmanları aksatmadan yarışmalara hazırlanmaya çalışacağız. Lastikle evet birçok antrenman, birçok hareket yapılabilir. Olduğunuz noktadan sizi iyi bir noktaya getirebilir ki Ömer Usta Ömer'in bir anlatımında da vardı. Sadece lastikle hazırlanıp şampiyon olduğu seneler olmuş. Elindeki imkanda sadece lastik varmış.
İbrahim, bu lastikle yaptığım dönemi sormuşsun. Lastikle yaptığım antrenman faydası var mı gibisinden. Ben şu kanaatteyim. Normalde kolumu kaldırdım, bana direnç gösteren her şey beni zaten iyi çalıştırır. Ben sadece düz statik duvara bile böyle baskı yaparak zamanında çalışmış birisiyim. Koltuk kenarlarına böyle baskı yapan birisiydim. Elde imkan yoksa, malzeme yoksa her şeyle antrenman yapılabilir. Özellikle bu lastiği sormuşsun. Lastikle şöyle, ben belli bir tarih çok önemli değil. Hiç düzgün antrenmanım yoktu. Hatta yapmıyordum diye hatırlıyorum. Bir, bir buçuk ay gibi zaman kalmıştı. O dönemde bir set lastiği vardı elimde. yirmi altı inçlik böyle lastiklerden. Onu normalde böyle tam açarak otuz yirmi beş yirmi şeklinde. Daha sonradan böyle kolumu kilitliyordum. Ayağım böyle kenarda. Şuraya dayıyordum. Ayağımla ittiriyordum. Hani böyle yavaş yavaş itiyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Bir yedi tekrar üç dört set sanırım yapıyordum.
Sonra ayağımı yere koyuyordum. O defansif açıydı. Kendimi yukarı doğru böyle kaldırıyordum. Bu da atak açısında böyle kendime göre program çıkartmıştım. Üç hareketim vardı. Bir hammer yapıyordum, bir biceps yapıyordum. Birkaç gün dinlene dinlene böyle bir, bir buçuk ay boyunca çalıştım ama o kadar nokta atışı bir antrenman oldu ki benim için çok hızlı form yakalattırdı bana. Tabii ben gelişip gelişmedim çok yakalayamadım. Çünkü bilek güreşi yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Yarışmaya gittim. Amacım tamamen ilk altıydı. Yani hedef ilk altı. Niye harcır alacağım? Gittim, bedavaya gelmesin. Maddi olarak çok fazla zorlamasın bizi diye tatil gibi aslında niyetim vardı. Çünkü o zamanlar beş yıldız otelde yapılıyordu. Ortam, yani amacım sadece yarışmaya girmek değil, ortam, sohbet, muhabbet olsun ona gitmekti. Gittim. Anlamadan birinci oldum. Nasıl oldu ben de anlamadım. <laughs> Çünkü iyi çalışmışım Mersin lastiklerle. Çok güzel faydasını gördüm orada. Tabii sonra millete tuttuğumda da hissettim gelişimi. Yani bana sorarsanız lastik, ağırlık, odada hiçbir şey olmasın. Yani hiçbir şey oda derken böyle ağırlık ekipman anlamında olmasın. Yine bu işi gerçekten hakimseniz belli bir yerlere gerçekten gelirsiniz. O yüzden lastikle olmaz diyenlere ben hiçbir şekilde katılmıyorum. Ben lastikle anlamadan Türkiye şampiyon olmuş birisiyim.
O yüzden olmayacak diye bir şey yok. Önümüzde böyle de bir başarı hikayesi varsa biz neden yapamayalım? Videoyu izleyen arkadaşlar, elinde imkanlar bulunmayan arkadaşlar neden yapamasın? Bahaneleri bir kenara bırakıp antrenmanlarımızı aksatmayalım. Evet arkadaşlar, abone olmayın. Video sakın <laughs> beğenmeyin. Zaten yapmıyorsunuz, olmuyorsunuz arkadaşlar. Olup destek olsanız da. Videoyu düşünsen bin beş yüz kişi izliyor, üç kişi abone oluyor.
Çok sinirlendiriyorsunuz bizi arkadaşlar.
Kaan çok sinirli.
Vallahi yoksa sizinle de kapışırım.
<laughs> Kaan sağ olsun meydan okumalarıyla meşhurdur. Herkese meydan <laughs> okuyor. Evet arkadaşlar, o zaman antrenmana geçelim. Elimizdeki lastikle neler yapabiliriz görelim. Kaan kardeşimiz, sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi.
Evet arkadaşlar, sizin için ev ortamına geldik. Salonda yapsaydık olmayacaktı. Biz de evde yapalım dedik. Benim antrenman sistemimde ne vardı? Elin üst tarafı bir de alt tarafını çalışmak. Bir de ayrıyeten vücut antrenmanıydı. Allah rızası için videoyu beğenin. <laughs> Evet. <laughs> Evet, o zaman hareketlere geçelim. Şimdi ön bilek çalışacağız. Lastiğimizi taktık. Şimdi arkadaşlar. Şu, çok esme çok.
Çok Esma çok.
<laughs> Şimdi ön bileğin mantığı neydi? Biz rakiple tutuşuyoruz. Komut geliyor ve ön bileğimiz düşüyor. Düştükten sonra çok maçlar izlemişsinizdir. Buradan sonra artık savaşmamanız çok zor. O yüzden biz istiyoruz ki ön bileğimiz düşmesin. O yüzden iyi bir sertlikte antrenmanımızı yapacağız. Maçta nasıl oluyor? Böyle duruyoruz ve böyle. Açılma açısı bak bu. Bu şekilde ya da böyle düşüyor. Biz de o açıyı ayarlayıp lastiğin gerginliğini kendinize göre ayarlayacaksınız. Tutuyoruz lastiğimizi. Kolumuz sabit. Çektik ve yavaşça açıyoruz. Dirseğim sabit arkadaşlar. Bu değil. Bu yok.
Açıyorsun. Böyle yok.
Lastik farkındaysanız tam benim hizamdan geliyor. Evet, böyle çalıştık. Ön bilekle hammer'ın bir koordinasyonudur bu. Ön bilek düşmüyor ama aynı zamanda da hammer çalışmış oluyoruz. Şimdi biz bunu ayağa kalkıp yaparsak daha aşağıdan bir açı geleceği için daha fazla ön bileğimize yük binecek. Alıyoruz yine lastiğin gerginliğini. Lastiğin gerginliğini aldık. Dirseğimiz sabit. Öne kesinlikle atmak yok. Arkada ve direkt hammer'ı kapatıp açıyoruz. Evet, zorlanacağımız nokta olacak. Bu noktada dirseği öne atmak yerine diğer elimizle destek atıp tekrar çıkartmaya çalışacağız. Diyelim ki evde bağlayabileceğiniz bir yer yok. Hiçbir şeyiniz yok artık. Lanet olası. <laughs> Yeter ki antrenmanı yapın. Onunla ne yapacağız? Bir ayağımızla lastiği sabitleriz. Alırız. Ve bu şekilde. Bak farkındaysan dirseğimi öne atmıyorum. Benim antrenman prensibimi bilen arkadaşlar bilek güreşi açı maçıdır. Açıyı kaybeden maçı kaybeder. O yüzden hareketten çalmadan nizami bir şekilde hareketi yapmamız gerekiyor. Bak bunu yapmıyorum. E, zorlanıyorum. Bu yok. Bilek güreşinde böyle bir şey yok arkadaşlar. Ego lifting'e de gerek yok. O yüzden dirsek geride ve tamamen ön bilekte. Evet, bunları çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Artık gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Ama yeter ki antrenmanı yapın.
Arkadaşlar abone olmayın artık. Vallahi takip etmeyin ya. Vallahi bıktık artık. <laughs> Arkadaşlar boşuna mı çekiyoruz bunları ya? Adam baksanıza burada bizi eve getirdi. Kapıyı kapattırdı, içeride ne yaptığımız belli değil. <laughs>
Geldik parmak. Nasıl çalışacağız parmağı? Evet, düşünelim. Düşünelim nasıl yapabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar bak, bilek güreşinde parmak önemli noktalardan bir tanesidir. Siz duruyorsunuz.
Ve rakip, özellikle çekiş yapan arkadaşlar, top roll yapan arkadaşlar parmaklarınızı açıyor. Ama sadece top roll'da değil, iyi bir basınç için parmaklar çok önemli ki rakibi bükebilirsiniz. Yan basınç parmak önemli ki rakibi bükebilirsiniz. O yüzden parmakları asla ihmal etmiyoruz. Aslında parmakları hayatımızın birçok noktasında çalıştırıyoruz. Mesela bir poşet taşırken pazarda ya da bir eşyayı bir yerden bir yere taşırken parmaklarımız çalışıyor. Ama biz de ekstradan da bilek güreşi için çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi evet, lastiği dolaba taktık. Oturduk. Ya bu şekilde içeri doğru sıkarsınız parmaklara böyle açıp içeri doğru. Bak bileğimi bükmüyorum, bilekle yapmıyorum. Sadece parmakla yapıyorum. Ya bu şekilde ya da en son parmaklarını düz bir şekilde tutarız. Evet, bu şekilde alıp statik bekleyebiliriz. Lastiği gördüğünüz gibi bir yere sabitlemeniz gerekiyor. O olmadı diyelim. Ranzanın başına. Mesafe ayarlamak açısından şu şekilde dolarız. Aldık. İçeri doğru basıyoruz. Alıp statikte bekleyebilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Arkadaşlar size vereceğim en iyi tavsiye şudur. Bilek güreşi masasında kendinizi hayal edin. Ve nasıl yenildiğinizi, rakibi nasıl yendiğinizi bir hayal edin. Ona göre hareketleri oluşturabilirsiniz hayal gücünüzde. Mesela ne oluyor? Bizim parmaklarımız bu şekilde açılıyor. Biz ne yaptık? Parmakları içeri doğru kapattık harekette. Mantık budur. Ya da ne oldu? Ön bileğimiz bu şekilde düştü. Biz ne yaptık? Düşmesini iyice dikip hareketi bu şekilde yaptık.
Az önce yeni kaldırdı da o yüzden.
Şimdi rotasyonda. Arkadaşlar nasılız, iyi miyiz? Şimdi şuraya takayım. Oradan dışarıdan çekersin. Bekle.
Abi bu, bu ne?
Evet, Kaan. <laughs>
<laughs> Hayır ya bu.
Kaan'ın çantası arkadaşlar. Bugün Kaan Baykar'ın menajerimin çantasında ne var videosunu çekiyoruz.
Lan.
Evet. Ee, bu ne anlama geliyor tam olarak?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim çantam.
Şurada astronot görüyorsunuz. Onun yukarısında <laughs> kafası var. <laughs> Ölmesin diye uzayda. Onu kapıyorsunuz. İbrahim abi kapıyor. Ya, ölmeyecek şimdi. Çok mutlu bir astronot gördüğünüz gibi. <laughs>
Çantanın içinde ne var? Bir bakalım.
Bak. Abi ben bunu hesap etmemiştim ama.
Bizim kanalda her şey gerçek. Burada şey yok. Evet. Su şişesi. Reklam olmasın. E, cüzdan var.
Al.
Başka bir şey yok. Evet, Kaan Baykara'ya özel cüzdanlar. Evet, burada bir para kartı. Ama gösterme çok. <laughs> Çek şunu. Bu ne çok? Bu ne? <laughs> Buradan bir kelebek emojisi.
Abi.
Kelebekler uçuyor.
Abi kartın sınırı yok ama. Falan diyor.
Evet Kaan'cığım.
Evet arkadaşlar.
Neden bu cüzdan bu kadar boş?
İtalya'dan döndüm, o yüzden sıkıntı çıktı. Çok fazla yedik orada. Döndüğümüzde diyete girdik çünkü paramız yoktu aslında değil. O yüzden <laughs> İbrahim abi az önce kartı göster lütfen, ses almayın arkadaşlar. <laughs>
Burada ne var? Otobüs kartı.
Aynısı değil mi arkadaşlar? Bence de.
Evet, kısa bir aradan sonra e, Kaan'a arkadaşlar sponsor arıyoruz. <laughs> Hiç parası kalmamış. Evet. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Evet, o kadar şey özele gidelim.
Çok şey.
Mikrofon şurada. Evet.
Oyuncu uyandırdı.
Evet. Rotation. Evet arkadaşlar, ne dedik? Kendimizi maçta hayal ediyoruz. Masada hayal ediyoruz. Nasıl yeniliyoruz? Rakip bizim rotasyonumuzu çevirirken bu şekilden ziyade bak bu şekilde çeviriyor. Yani çapraza doğru. Biz o yüzden rotasyonu böyle değil de genelde çaprazdan çalışırsak daha fayda görürüz. Herkesin tabii ki de bakış açısı, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Benim düşüncem bu şekilde. Biz de o yüzden şimdi benim çalıştırma prensibim, kendi öğrencilerime de çalıştırdığım şekilde çapraz çalışmadır. O yüzden çapraz bir şekilde çalışacağız. Tamam, iki ekmek mi? Tamam, gönderiyorum. Rakip beni çeviriyor. Geri düzeltiyorum.
Evet arkadaşlar, ne çalıştık? Parmak çalıştık, ön bilek çalıştık, rotasyon çalıştık. Şimdi geldik hammer'a. Hammer'ı nasıl çalışacağız? Gene maçtaki pozisyonu düşünüyoruz. Rakip ne yapıyor bizim? Hammer'ımızı açıyor. Bu şekilde ya da bu şekilde büktük, bizi açıyor. Yani şu açıyı bizim aslında çalışmamız gerekiyor. Bu. Buna nasıl yakalarız? Gene lastiği bir yere sabitleriz. Ne yapıyordu rakip bizi? Avucumuz içinden takarız. Büktük, bizi şu şekilde açıyordu. Aldık. Hatta daha da gerginliği arttırmak için lastiği sararız bir tur. Evet. Avucumuzdan aldık. Dirseğim sabit masada. Açıp kapatıyoruz. Ya da dediğim gibi sizin hayal gücünüze kalmış. Ben birkaç tane alternatifini göstereceğim size böyle hareketlerin. Sabitleyeceğimiz bir yer yok. O zaman biz de ayağımızla sabitleriz. Evet, ayağımla lastiği sabitledim. Avucuma taktım. Dirseğim geride olabildiğince aşağı indirdim ve yukarı doğru kaldırıyorum. Şu an bütün yük hammer'ımda. Şimdi böyle yapsam yük şu anda dirseğe biniyor. Hammer'dan çıktı. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden geride iyice hammer'ı sıkıştırıyoruz. Parmak çalıştık, rotasyon ön bilek çalıştık, hammer çalıştık. Bileğimizin üst kısmı. Zıt kas gruplarını her zaman çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Çoğu arkadaş bileğin iç kısmını çalıştırıyor, büküş yapıyor ya da bisepste vesaire ön kol çalışıyor. Ama üst tarafı çalışmazsak zıt kas grupları arasında güç farkı artarsa bu da ilerleyen zamanlarda sık sakatlanmalara sebep olur. O yüzden bunun önüne geçmek adına ve simetriyi bozmamak adına üst bileği de çalışmamız gerekiyor. Ona nasıl yaparız? Yine lastiği sabitlerim ayağımla. Avucumun içinde tutarım. Dirseğim geride kaldırıp indiriyoruz.
Nizami çalışmayı ve hareketten çalmamayı kesinlikle dikkat edelim. Ya da dediğim gibi yine alternatif gene maçtaki pozisyon olarak düşünüp bu şekilde alırız. Açar, biz geri kapatırız. Hareketin nizamisini kesinlikle bozmuyoruz. Evet, şimdi büküşü çalışacağız. Lastikle büküş antrenmanı nasıl yapılır?
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers.